Burada beni bulamaz. Tabakların arasında kamufle oldum ve tabak gibi görünüyorum. Kabak bir tabak. Bununla kapı açmayı deneyeceğim. Hello Neighbor tarihinde bir ilk. Tekerlekle kapıyı açan ilk insan. Abi başka kilit kalmadı zaten. Kandırmışsınız beni. Tekerlekten anahtar mı olur? Hop. Abi gelme Allah'ını seversen. Nereye kaçacağım lan? Oo, burada kaçacak yer yok. Saklan. Ha, kamufle oldum. Beni göremezsin. Neden görüyorsun? Bıyıklı. Ne oldu canım benim? Abi öyle mezara düşürürler insanı. Bak canlıyken gömdüm seni. Hadi gel. Hadi gel. Ya. Orada hah huh kalırsın. Bu taraftayım. Arkana dön. Gel gel buradayım gel. Gel kaçma. Seninle birlikte mezara girmek istiyorum. Birlikte ölelim. Allahu Ekber.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Hello Neighbor moduyla karşınızdayım. Bundan sonra oynadığım modların isimlerini göstereceğim. Çünkü hani bunları soruyorsunuz. Modun adı Goodbye Logic. Hemen başlayalım. Evet, bıyıklımızın yeni evi. Sarı, ponçik, tatlı, minik değil. İdare eder boyutlarda bir ev. Şöyle içeri doğru dalalım mı? Bıyıklı! Selamun aleyküm. Abicim, gene döşemişim buraya anahtarları. Mübarek Allah'ım ya Rabbim. Şuraya bak, kırmızı, yeşil, mavi, pembe. Gökkuşağı gibi anahtar. Hepsini bulacağız. Tamam. Buluruz abicim. Yani bu bizim uzmanlık alanımız. Şuradan başlayalım. Oradan ses geliyor çünkü ileriden. Bıyıklı bizi dürtmeden biz buraları dürtelim. Abi de burada da hiçbir şey yok. Bura müştemilat çıktı. Bıyıklı içeride dolanıyor ama. Bıyıklıcım. Anahtar var. <gasps> Tamam, sakin. Allah bismillah, o oradan geliyor, ben buradan kaçayım. Ha, yanlış yer. Abi niye oradan geldin? Bak sana dedim pencereden gelme diye. Kapıdan gelsen yakalandıydım. Tam terbiyesiz. Evin arkasına gidiyorum. Ben gizli... Tamam, gitmiyorum. Canım benim. Sen bir tanesin, gitmiyorum abicim. Sakin. Orada otur. Kollarını bağdaştırmana kurban olayım. Özlemişim seni. Kaç gün oldu? Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Abi evin arkasından tırmanma yeri yok diyecektim. Varmış. Hop. Hop. Yok mu? Abi benim boyum mu kısaldı? Ben bayağı kısayım ya. Bunlara bu kadar uzakta kalmıyordum. Niye atlayamıyorum? Uzaktan hop. Olmadı. Kutularla deneyeyim. Gerçi birinci katı... Vallahi kutuya bak la, benden büyük. Benim boyum kısalmış. Minicik bir şey olmuşum. Kutuyu nereye attım? Heh. Tamam dur. Abi bu olmamış bu mod. Bu bozuk olmuş bu mod. Tamam oldu. Çıkarabiliyorum. Aa, pencere. Az dur lan. Abi 2 dakika bakarken hemen niye düşüyorsun? Tamam bekle. Şimdi göreceğim içeriği. Hop. Ne var burada?
Abi bir şey görünmüyor. Şurada anahtarlıkta bir anahtar asılı olsaydı iyiydi. Evet, üst kattayız. Allah kahretmesin. Camı kırmadık. Elimizde malzeme yok. Hemen şuradan. Ne uçtum ya. Abi önümü göremiyorum ki. Nasıl kıracağım ben o camı? Şöyle tahmini. Şöyle. Vallahi tutturdum. Aha, bıyıklı duydu. Oo, mezar. Burayı kazacağız galiba. Ha, geliyor. Bıyıklıcığım bir dakika gelme abi. Bölümü geçmem lazım. Çok önemli. Neredesin? Yok burada. Tamam, problem yok. Şuraya girelim. Artık şuradan üst kata kaçalım. Evet. O altta bizi araya dursun. Oh be ya, bir çekmece bakalım abi. Çekmecesiz bu iş olmaz. Yani ne kadar çekmeceye bir şey koymasalar da çekmecelere bakmayı... İşte bu be. Yine harika bulgur sezilerimle anahtarımı buldum. Bıyıklı bittin artık sen. İlk anahtarı buldum. Bunun gerisi gelir. Gözlerini kapat ve kaç. Evim benim artık. Kahverengi anahtar. Tamam, bunu hallettik. Evet, bir. Çok kolay olacak galiba. Böyle çekmecelere saklamış da şuraya baksana. Ne kadar kaldı? 4, 3 tane mi kaldı? 3,5 tane. Gerçi bir de kart var. Hallederiz. Hemen üst kata çıkıyorum. Evet, ikinci anahtar da burada bir yerdedir. Burada bir anahtar var. Oha bismillah, burada bir... Abi normal kapıları da anahtarla kapatmışsın. Sıkıntı var bıyıklı. Bu bıyıklının problemleri var şu an. Şu tabloların arkasına bir şey koymuş mudur bu? Abi tabloların arkasına bir şey koydun mu sen? Seversin böyle şeyleri. Modcular tablo arkasına pencere koymayı sever genelde. Çekmece hemen bulalım. Bulamadık. Olmuyor. Yok. Abi burada hiçbir şey yok. Ben alta inmem lazım. Ben hemen alta ineyim. Dur bir dakika. Tövbe estağfurullah. Dikiz aynası gibi. Nasıl gördün? Allah, yanlış yerden geliyorum. Bak, özür dilerim. Bıyıklıcım. Ha. Kimi yakalıyorsun be? En son beni yakaladığın tarihi hatırlıyor musun? 1978. O zamanlar ben daha doğmamıştım. Şu tekerleği kafana indiririm ha. Dur bir dakika. Ben bir küçük minik bıyıklıyı ararken şu çekmecelere bakmalıyım hemen hızlıca. Hadi. Hadi. Abi bir anahtar versene. Bismillah tövbe. Hadi anahtar çıksın. Gerçi anahtar çıkarsa çok kolay olacak ya. Geliyor. Vallahi geliyor. Kaç kaç kaç. Burada beni bulamaz. Tabakların arasında kamufle oldum ve tabak gibi görünüyorum. Kabak bir tabak. Gitti bak. Nasıl da bulamaz deyince nasıl bulamadı ama. Şu çekmecelere de bakalım. Hemen şöyle üçlü açıp üstten bakış. Hiçbir şey yok. Çanta. Güzel çanta. Dur dur lan. Aa. Dur dur gel gel. Bagaj anahtarı koş. Koş, arabanın bagajında İngiliz anahtarı.
Abi İngiliz anahtarlık bir şey yok ki oyunda. Bakalım, tahmin yapıyorum. Bagajdan ne çıkar? 1. İngiliz anahtarı çıkar. 2. Levye. 3. Mıknatıs. Üçünden biri Bismillah ya da başka bir anahtar da çıkabilir ama 3 tahmin yaptım. Atıyorum. Hop. Üçüncü tahmin. Mıknatıs. Demek ki bir şeyler çekeceğiz. Tekerleğe çekelim. Ver tekerleği abi. Bunu bıyıklının kafasına atayım. Bir dakika. Bir dakika lan. Oğlum oyun bozuldu. Abi oyun bozuldu. Tekerlek envanterde anahtar şeklinde görünüyor. Bu ne la? Tekerlek niye envanterde anahtar şeklinde görünüyor? Elimde başka bir şey yok değil mi benim? Abi vallahi tekerlek envanterde anahtar şeklinde görünüyor. Bununla kapı açmayı deneyeceğim. Hello Neighbor tarihinde bir ilk. Tekerlekle kapıyı açan ilk insan. Bıyıklı camda hiç güzel durmuyorsun. Portre gibisin. Çık oradan. Tamam, özür dilerim, çok iyisin. Ben şu arkadan bir dolanayım. Abi bak, tekerleği anahtar şeklinde yapmışlar. Görüyor musun? Şu var ya. Şşt. Bir anahtar bu aslında. Burada bir gizem var. Allah Allah. Yürü git abi ya. Bak tamam. Tamam abimsin, kralsın. Hadi. Beni daha fazla zorlama. Kötü bir insana dönüşmek istemiyorum. Orada spor yapar mısın? Ben eve gireyim o sırada. Yapar mı hiç? Hadi canım. Hadi benim tatlım. Beni görme. Bildiğin tekerlek anahtarla. Ya da anahtar tekerlek. Şuradan koşayım. Allah gördü beni. Gördün beni. Tamam, gördüğünü biliyorum. Üst kata çıktım. Şu kapıyı deneyeyim. Dur. Vallahi çekiyor la adam. Lan ne yapıyorsun oğlum? Üst kattan öyle çekemezsin. Deneme yanılma yolu. Gelir şimdi bu. Bıyıklıcım bak, teker anahtarı buldum. Lütfen bana dokunma. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasıncılığımı bilirsin bak. Git banyonu yap, yat uyu, bir şeyler yap yani. Gitti. Şu kilitleri tek tek deneyeceğim. Belki böyle bir şaşırtmaca yapmış olabilir şey. Modcu, Allah kahretmesin. Dur la. Kaç. Abi başka kilit kalmadı zaten. Kandırmışsınız beni. Tekerlekten anahtar mı olur? Hadi git. Abi çekmecelere bakacağım. Git 2 dakika. Abi modu zor hale getirme lütfen. Ben seni seviyorum, sen... Bir değişik geliyor ha. Abi ne yapıyorsun? Ürperdim şu an. Ha tamam. Bir an durmayacak, yanıma kadar gelecek diye korktum. Bıyıklı bir rahat bırak. Allah'ına bak. Tamam gitti. Şu tekerlek neme lazım, yanımda dursun. Yani bir anahtar vari havası olduğu için. Şurada geri kalan çekmeceleri kontrol edeyim. Bunlara baktım. Burada bir şey yok. Şuraya bakayım.
Evet. Yok, temiz. Buraya baktım. Buna baktım. Aha. Şurada deneyelim. Yani bir şey olma. Oha. Abi tekerlek kapı mı açarmış ya? Abi tekerlekle kapı açan ilk insanım ya. Resmen tarih yazdım. Tarihi yeniden yazıyorum. Hop. Abi gelme Allah'ını seversen. Nereye kaçacağım lan? Oo, burada kaçacak yer yok. Saklan. Ha, kamufle oldum. Beni göremezsin. Neden görüyorsun? Bıyıklı. Bak bıyıklıcım, biz seninle böyle anlaşmadık. Aslında seninle hiç anlaşmadık. Ah, uyuyor. Vallahi uyuyor. Şu odaya tekrar gireyim. Ulan tekerlekle kapı açtım lan. Modcu hata var, hata. Grafik hatası var. Bak tekerlekle anahtarın yerini değiştirmişsin. Aha kürek. Kesin dışarıdaki yeri açıyordur. Dur bir dakika. Şu ne? Tamam. Abi ben mi yanlış görüyorum? Bana bunu yorumlarda yazsanıza. Bak. Şunu alınca bende anahtar çıkıyor ya. Adam böyle bir gizem mi yapmaya çalışmış? Şuraya baksana lan. İngiliz anahtarını aldığımda envanterde normal anahtar görünüyor. Bu adam kafayı yemiş galiba. Abi erdin mi? Burada olduğumu nereden biliyorsun? Yine yakalandım. Bu İngiliz anahtarı gerçek olsaydı senin kafanı ona atardım. Şu kürekle arkadaki yeri kazmayı deneyeceğim. Kesin işe yaramıyordur ama olsun. Denemek yanılma yolu, yani sıkıntı değil. Deneyip yanılalım. İşe yaradı. Ve burada yatan bir bebiş var. Bir dakika. Bebişçik gel bakalım. Sen de mi anahtarsın yoksa he? <laughs> Ha ha. Ha vallahi anahtarla. Bu da anahtar çıktı abi. Baksana. Envantere bak. Birinci envantere bakın ya. Kafayı yemiş bizim şey. Çok iyi değil galiba. Modu yaparken bence sıkıntılı bir durumda olabilir bu modu yapan arkadaş. Bu da anahtar. Acaba hangi kapının anahtarını? Hemen bulalım. Artık şuna emin oldum. Adam gizemi eşyalara saklamış. Bak şimdi nasıl açacak, izle. Bu olmadı. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Ha üst katta anahtarlar vardı. Dur dur gelme bıyıklıcım gelme. Üst katta kapılar vardı, oraya gitmem lazım. Bak buraya. Ulan üstten gireceğim, dur. Şu üst kattan gireceğim. Şunu alayım, şu kutuyu. Şu üstteki camı tekrar bir kır. Onu Allah cezanı vermeye. Adam var ya dürbün gözlü. Bir dakika gelme.
Şuradan hemen girelim. Hop. Üst kattaki kapıları da denersem büyük ihtimal tuttururum bir tanesini. Bu değil. Aha bu. Açıl. Açılmıyor. Şu. Açıl. Bu da açılmıyor. Allah bismillah. Bu elimde şişti bu anahtarı ya. Şu ne? İngiliz anahtarı. Hah. Açıl. Bu da olmadı. Şu. Aha. Oha vallahi açtı lan. Tamamdır abi. Oyunu çözdüm. Eşyaları anahtar yapmış bu adam. Abi bura niye açılmıyor ya? Abi kapı niye açılmıyor? Açtım ya işte. Oğlum alengirli alengirli işler. Camdan. Ha bak buradan gireceğiz. İzle. Buradan kesin buradan giriyoruz. Bak. Hop. Hop açıl. Buradan girmek için bir tabloyu elimize alacağız. Bak şu tablonun bir... Ha bak şu tablo. Pardon bu saat. Bir dakika la. Tövbe estağfurullah. Evdeki her eşya anahtar ya. Saat değil mi oğlum bu? Allah Allah ya. Neyse şunu da deneyelim. Bu adamın kafa iyi değildi bence bu modu yaparken. Bıyıklı gelme kurban olduğum. Kapı deniyorum. Oğlum başka kapı da kalmadı ki. Nerede bu adam? Kaç. Gelme oğlum 2 dakika ya. Bak şimdi. Bulurum ben hemen bulurum. Kapı. Aha burası. Aç. Tövbe bismillah. Saatle kapı açtım. Bugün var ya tarih yazdığım kesin. Gir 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 gir. İçeri gir kapat. O ne? Burada ne yazıyor ya? Ha, biliyorsunuz ki İngilizcem süper. Hemen çeviriyorum. Dur çaktırma, Google'dan yazıp bakayım. Arkadaşlar İngilizcem süperdir. Hemen size bunu çeviriyorum bakın. Evet arkadaşlar çevirdim. Yani biraz uzun sürdü. Çünkü Google çeviriye baktım. Dediğim gibi İngilizcem aslında süper değil. Burada şey yazıyor. Çitlerin arkasında kaçış yeri mi varmış? Kaçış anahtarı mı öyle tam birebir çeviremedim ama çitlerin arkasında bir şey var diyor. Yani bana bu arada şunu kapatalım. Çünkü bu açıktı. Kesin bir görevi vardır bunun. Kablosu olsa takip ederdim nereye gidiyor diye. Abi şu çit mezara girmiş. Ulan seni var ya ben mezara sokmaya çalıştım. Ne challenge'lar denedik de işe yaramadı. Orada kalırsın öyle. Çıkamazsın oradan. Kurtulamazsın. Bittin artık, bittin bıyıklı. <laughs> Haha, bıyıklıyı ilk mezara sokan kişiyim. Gidelim şu çitlerin arkasına bakalım. Bıyıklı oradan çıkamıyor musun? Ne oldu canım benim? Abi öyle mezara düşürürler insanı. Bak canlıyken gömdüm seni. Hadi gel, hadi gel. Ya orada hah huh kalırsın. Bu taraftayım. Arkana dön. Ne oldu? Benle uğraşmayacağını artık bak, benle uğraşmaman gerektiğini öğrenmelisin. Öyle mezarlara, tabutlara sıkıştırırım seni. Ya gördün mü?
Yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış. Da bununla bunun ne alakası var ya? Çok saçma sapan bir atasözü söyledim. Şu çitlerin arkasındaki gizli şeyi bulayım. Oraya gidecekmişim ve orada bir şey varmış. Ve buradan bir geçit varmış. Yani orada öyle yazıyor. Diyor ki çit... Aha! Bak bak orada. Ver abi onu bana. Maymuncuk ver abi, maymuncuğu ver. Abi maymuncuğu ver. Vermiyor. Buraya geçiş için bir gizli geçit var yazıyor orada. Onu bul diyor. Şöyle deneyelim. Gizli geçit evin içinde mi acaba? Öyle bir şey olabilir ya. Evin içinde olabilir. Ha buldum. Ha gizli geçit. Ha çok da gizliymiş abi. Şuradan çömeliyorsun böyle. Hop. Karşıdayım. Çık bakalım. Abi çık. Alttan geçebiliyorum değil mi? Buradan doğru böyle. Olmuyor mu? Olmadı lan. Gizli geçit nerede? Tövbe bismillah, her yeri gezdim. Abi nereden geçit? Abi neresi gizli bunun? Hiçbir yere çıkamıyorum ki. Buradan da geçemiyorum. Mahvetmiş adam oyunu ya. Gizli geçit diyor. Neyse dur onu buluruz. Hazır bıyıklı şuradayken evin içini çözelim. Sen orada uyu be. Bana yaptıklarının cezasını çekeceksin bıyıklıcım. Evi kalem kalem gezeceğim. Her şeyi bulacağım. İyi bu anahtar çıkmadı. Şimdi bakalım. Burayı gezdik mi tek tek? Ne var burada eksik bıraktığımız? Şu kitapların aralarında anahtar olabilir. Şöyle bakalım. Bu değil. Şöyle mıknatısla çekilir mi? Ha dur bir dakika. Bir yöntem deneyeceğim. Mesela tekerlek kullandım. Bakayım. Aynen mıknatıs onu çekiyor. Arkadaşlar anahtarların hepsini mıknatıs çekiyor. Demek ki ben demin neredeydim ya? Şurada evet bak. Kitapların hangisini mıknatıs çekiyorsa o anahtardır. Değil. Şunu. Bu ne? Ver abi onu bana. Hop. Ver. Vay be oğlum tarih yazacağım demiştim ya. Gel abi. Yeşil anahtar bir saniyemi aldı. Hemen bunu da alıp halledelim. Bıyıklı. Kapı bitiyor bak, son iki anahtar. 3 mü? 2 mi? Saymayı unuttum. Neyse dışarıda zaten şey var, maymuncuk var. Bunların birini maymuncuk açıyor. Bir kırmızı anahtar bulacağız arkadaşlar. Bir siyah. Ha bir dakika levye var. Tamam. Şöyle sağa sola bir şeyleri çektirelim. Eğer ki mıknatıs bir şeyi çekiyorsa o anahtardır. Şu üst kata çıkacağım. <laughs> Sen gelemiyorsun ki orada uyu. Kafana göre orada takıl abicim. Şu üst kata çıkacağım. Görüşürüz. Hah. Orada ha ha diye bağırıyor abi. Sabahtan akşama kadar bağırsan ne olur? Beni görüyor musun bıyıklıcım? Yine baga soktum. Yani oğlum böyle bir şey yok ya. Bende bir sıkıntı var ya. Resmen oyundaki şeyleri bile baga sokabiliyor. Aa küçük ev. Bir dakika şu ana. Bebek bunu açıyor değil mi? Vallahi bunu açtı. Ya bana Hello Neighbor deyin. Öyle bir hale gelmişim ki artık her şeyi yapabiliyorum. Başka ne yapacağız? Kapıları açtık. Şimdi bu kapılar evin bazı kapılarını açtığını eminim.
Ha bak mesela şu açılmış. İşte bu be. Neden? Çünkü bak buradan bunu açtık ama açılmadı. Ama şunları açınca açıldı. Demek ki bura oydu. O buydu yani. Bu da şuydu. Biraz saçma sapan bir şey oldu ama al anahtar. Her iddiasına girerim sizle bak. Abi ben bu modcuyu tanıdım. Hepinize iddiasına girerim şu anahtar. Bak şimdi anahtar. Garanti hem de izle. Hop. Dur olmadı. Bir daha. Hop. Hop. Abi anahtar değil misin ya? Ama var bu. Bunda bir şey var ama yani. Bu tek başına orada bir şey olmalı bu. Tövbe bismillah. Çekme de çekmiyor. Bakalım burada ne çekiyor? Mesela yastığı çekiyor mu? Hayır. Anahtar değil. Bunu? Hayır. Bunu değil. Abi burada bir şey koymamış galiba. Hah anahtar. Bak şimdi saati alıyoruz anahtar. Değil. Abi modu çözdüm diye hava atıyorum. Yuh. Abi bu kesin anahtar. Baksana. <laughs> Saksıyı çeker mi ya şey? Evet bir anahtar daha bulduk arkadaşlar. Bu anahtar da saksı. Vallahi çok zeki bir arkadaşmış bu modu yapan. Adam eşyalar anahtar yapmış. Hangi kafayla yaşıyorsa. Kırmızı mı siyah mı? Kırmızı mı siyah mı? Siyah. Olmadı. Mavi. Kırmızı. Tövbe estağfurullah abi kırmızıyla senin ne alakan var ya? Bıyıklı. Bak bitti sayılır. Şunun şurasında bir levyelik işin var ha. Pardon iki tane daha anahtar bulmam lazım ya. Nereye bakmadık biz? Şu odaya baktık mı? Aa bura kilitli ya. Abi bu mod kolaylaşmaya başladı şu an ya. Çünkü çektirdiğim her şey anahtarsa belli oluyor zaten. Gel abi. Anahtar mısınız? Değil. Evet şöyle. Aha buldum anahtar bak şimdi. Yok değil. Devam edelim. Ah işte bu. Abi bunları zaten çekiyormuş. Yine de deneyeceğim. Yok işe yaramıyor. Tava. Tamam tava tavaymış. Buna bakalım. Oha vay be. Oğlum hazır buradaymış ya. Dolabın içine atmış bırakmış herif. Ben niye buraya hiç bakmadım? Bıyıklı mezarda nasılsın? İyi misin? Rahat mısın? Mezar iyidir bak candır. Şş. Mezarda kafana göre takılabilirsin. Son levyemiz ve bir artık turkuaz anahtarımız kaldı. Bir de kart. Bakayım bıyıklıya. Bıyıklı orada mutlu ya. Abi böyle bir şey yok ya. Adamları baga sokup bir kenara atıyorum. Sonra da ömür boyu rahatım. Hemen şöyle kitaplar. Hayır. Bu hiçbir şey çekmiyor daha burada. Şuraya girdik mi biz? Buraya...
Buraya girmemiş miyim? Abi buraya niye girmemişim ben ya? Vay arkadaş ya. Buraya ne alaka girmediysem. Bildiğin levye oradaymış yani çekiç. Tamam çok az kaldı. Bu çekiç değil mi yani? Başka bir şey görünmüyor. Bir de anahtar şeklinde görünürse hem çekiç hem anahtar olmasın sonra. Abi elime ne aldığımı anlamıyorum ki. Envanterde Hanya, burada Konya görünüyor. Elime bir alıyorum bir şey, envanterde anahtar çıkıyor ya. Şu tahtayı ver. Anahtar mısın tahta? Ulan modu yapan beni bul. Modu yapan beni bul. Kart kaldı. Vallahi bittik ha. Kart acaba şuradaki hangi eşya kart? Dolap kart çıkıyormuş. Dolabı çekiyor mu bu? Şu tabloları tek tek çekeyim ben ya. Neme lazım? Şimdi ne yapacağım? İyice böyle muallağa girdim. Üst katta girmediğim neresi var? Adam geliyor, buldu beni. Yaptı. Başardı, çıktı oradan lan. Hayır, çıkamamış. Ha, nasıl çıkacaksın lan? Ben adamı bir yere soktum mu 10 sene oradan çıkamaz oğlum. Ha buraya girmiştik değil mi? Bir dakika, burada ne diyordu bir daha tekrar bir... Arkadaşlar şunu net olarak bir Google çeviriden bakıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, burada yazdığına göre şu arkadaki şeyi almamız için kesinlikle bu duvarın bir yerinden geçit yapmamız gerekiyormuş. Yani bu karşıya geçiş varmış. Hani o engelin haricinde ya şöyle diyeyim, bir dakika anlatamadım. Mesela işte şuradan gidiyoruz, engel var ya. Bak. Hah, engelledi bak, daha burada ileri gidemiyorum bak. Hop burada kalıyorum. Bir yerden bu engel geçilebiliyormuş. Şimdi onu bulacağım. O diğer tarafı baktım. Şuradan devam edelim. Milim milim her yeri gezeceğim. Yapacak bir şey yok çünkü. Yani bulamıyorum başka. Aha, exit. Bak işte bu be. Bak yazmış adam oğlum. Akıllı adam ya. Yazmış, bayağı yazmış. Buraya exit street yazıyor ya. Sokak çıkışı. Evet bulduk arkadaşlar. Biraz saçma oldu ama. Oraya gitseymişim direkt görecekmişim zaten. Bıyıklı bittim bittin. Seni oraya hem tıktım. Üstüne üstlük çıkışı buldum. Ya. Yapacak bir şey yok bıyıklı ya. Uzmanım bu konuda. Ver abi. Evet bakalım bu nereye atacak. Bıyıklı. Bak buldum. Dur göstereyim bunu ona. Acıdım adama ya. Şimdi oyunu başladık. 2 dakika sonra adamı baga soktum. Al al çanta. Al. Al kafana al. Ha. Ne oldu? Üzgün müsün? Hayat bu be oğlum. Benle uğraşanın sonu bu. Hiçbir zaman başaramayacaksın. Bana erişemeyeceksin. Oradan kurtulamazsın. Neden? Çünkü ben bulgurum. Bulgurdan kurtulman için 40 fırın ekmek yemen lazım. Ekmek de bulgurdan yapıldığı için sıkıntı yok. Görüşürüz canım benim. <laughs> Şurayı görüyor musun ya? Adam var ya orada kaldı ya. Evet, hemen bunu deneyelim. İnşallah budur. Ve bitti abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümü de böyle bitiriyoruz. Hop. Hop. Allah cezanı vermeye niye açılmıyorsun? Ha, kart. Abi kart hangi eşya ya? Allah'ını seversen kart hangi eşya? Nasıl bulabilirim yani? Şimdi tek tek evdeki tüm eşyaları mıknatısa çektirecek miyim ben? Şu kitapları da deneyelim. Yani yapacak bir şey yok. Ne varsa denedim abi. Aha! Bir dakika. Evet arkadaşlar, buldum galiba. İşte bu be. Bir saatimi alsa da buldum. Kart şu kitapların biriymiş. Mıknatısla çektirince geldi. Dur, bıyıklıya bir selam söylemeden girmesek mi? Ha, çok kolay oldu ya bu. 2 dakikada hallettim. 2 dakika dedim, kaç dakikadır oynuyoruz? Bıyıklıcım bak, kapıdan girmeyeceğim. Beni son kez yakalamanı istiyorum. Hadi sana bir izin veriyorum. Şunu kafana bir al önce. Öyle burnunu kırarım. Gel gel, buradayım, gel. Gel kaçma. Seninle birlikte mezara girmek istiyorum. Birlikte ölelim. Allahu Ekber. Mezarda yakaladı beni herif. Tamam. Bunu eşitlik olsun diye yaptım. Çünkü seni baga sokarak buradan çıkmak istemiyordum. Neredesin? Gelsene. Hadi hadi gel. Gel. Hop. <laughs> Öyle kalırsın orada. Evet, Bodrum'dayız. Bodrum kat yapmış. Adam bayağı yapmış ya. Bu ne lan? El feneri koymuş şuraya. İş yapar. Evet arkadaşlar, Bodrum kata kadar geldik. Burada bırakalım modumuzu. Bundan sonra ikinci bölümde devamını çekelim diyorum. Çünkü hani çok uzun bir video olacak böyle devam ederse. Çünkü 3 bölüm olduğunu gördüm ben bunun. Hani şöyle göstereyim ben size. Şuradan çıkalım. Evet bakın arkadaşlar, şu an biz A start'ı geçtik. Şu basement'i geçmemiz lazım. Yani basement'te şu an girdiğimiz yer, bir de ending var. Yani son bölüm var. Şu an birinci bölüm olsun. Bunun ikinci ve üçüncü bölümünü çekelim. Yani şu ikisi olarak. O yüzden burada bırakıyorum arkadaşlar. Goodbye Logic'in birinci bölümünü bitirdik. Hakikaten benim için çok ilginç bir deneyim oldu. Çünkü ben hiç Hello Neighbor'da böyle bir şey görmedim. Adam modu yapan kişi eşyaları anahtar veya kart şeklinde tasarlamış. Gerçekten inanılmaz böyle farklı bir fikir bence. Helal olsun diyorum modu yapan kişiye. Bu videonun da böyle sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Farklı ve değişik bir moddu bence. Hani ev normaldi ama materyaller de çok farklıydı. Değişik materyallerle bölümü geçmeye çalıştık. Güzel bir oyundu. Bayağı uğraştırdı beni. Gerçi şu kartı bulma uğraştırdı. Kartın dışında birçok şey böyle çorap söküğü gibi geldi diyebilirim. Evet, sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Şimdi yorumlarınızı okuduğumuz sahneye geçelim. Sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Hadi herkese iyi oyunlar, iyi seyirler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, yorumlarınızdayız arkadaşlar. Aysun Bayazıt abi adımı okur musun demiş. Aysunaz'a buradan çok selamlar. Gamer AYB abi bir dahaki videonun başında yorum koyar mısın demiş. İleride 10 milyon olunca videon aklıma <laughs> gelir demiş.
Arkadaşlar yorumları başta koymuyorum. Hep sonda koyuyorum biliyorsunuz. 10 milyonda olma ihtimalimiz yok ama yine de çok teşekkür ediyorum güzel dilekler için. Gamer AYB'ye selamlar. Oyun Kralı Real bir sonraki video bence Hello Neighbor olsun, adımı okur musun demiş. Ahmet Selim. Ahmet Selim'e çok selamlar. Hello Neighbor geldi Ahmetçim. Evet geçiyoruz. Turan YT merhaba abi, adımı okur musun? Adım Turan, bir de Call of Duty Mobile oynar mısın demiş. Call of Duty Mobile galiba bir kez oynadım ben bu kanalda. Yeniden oynayabilirim. Evet, bunu düşünebilirim. İnşallah bir video çekeriz Call of Duty Mobile ile ilgili. Turan'a buradan selamlar. Begüm Gökmen abi adımı okur musun? Bu arada videon süper, daha çok mod gelsin demiş. Begüm'e çok teşekkür ediyorum. Selamlar buradan Begüm'e. Modlar gelmeye devam edecek Begüm'cüm. Brawl Pandora doğum günü. Evet, Brawl Pandora'nın doğum gününü unutmuştum. Kusura bakmasın. Doğum günün buradan kutlu olsun Brawl Pandora. Kusura bakma. Nice mutlu senelere. Yiğit Coşkun abi ismimi okur musun demiş. Merak etme, tüm yorumlarda beni görebilirsin demiş. Yiğit Coşkun'a çok teşekkür ediyorum. Selamlar buradan. Mehmet Gürbüz abi adım okur musun demiş. Mehmet Gürbüz'e selamlar. Berat Sadır abi ismi okur musun? Bütün videolarına kalp atmaya çalışıyorum demiş. Teşekkürler Berat'cığım. Selamlar sana buradan da. Zeynep Yaşar abi Hello Neighbor'ın yeni bölümlerini çeker misin? Annemin hesabı, benim adım İkra. Ha, tamam. İkracığım sana çok selamlar buradan. Evet, böyle güzel oluyor arkadaşlar. İsimlerinizi yazarsanız yorumlara çok güzel olur. Hani annenizin ablanızın olduğu zaman hesaplar bu şekilde İkra gibi isimlerinizi yazarsanız çok güzel olur. İkra'ya buradan çok selamlar. Polat Zeynalov da abi adımı okur musun demiş. Polat'a buradan çok selamlar. Gülay Taşagil ismimi okur musun demiş. Evet, Gülay Taşagil değil, Süleyman bu arkadaşımız. Süleyman'ın ismini o kadar çok okudum ki artık ezberlediğim <laughs> için Süleyman'a buradan selam söylüyorum. Süleyman ismini yazmayı unutmuşsun. Evet, Melda Tilki abi adımı okur musun demiş. Erdem'in kuzeniyim demiş. Evet, Erdem de aşağıda yorum yapmış. Bu yorumu komple o şekilde aldım arkadaşlar. Erdem'e de Melda'ya da buradan çok selamlar. Beyza'nın renkli kalbi abi videoda ismini söyler misin demiş. Beyza'ya buradan çok selam söylüyorum. Kuzey Köroğlu ismimi okur musun demiş. Kuzeycim çok selamlar buradan. Sana da Trabzon'a da çok selamlar. Memleketimi özledim. Bayağıdır gidemiyorum. Çok selamlar Trabzon'a da sana da Kuzeycim. Yusuf Bey abi ismimi okur musun demiş. Yusuf Bey'e çok selamlar. Bilinmeyen Brawler abi bunu herkes yaptı. Bu modu sadece sen mi oynamadın demiş. Vallahi demek ki bir tek ben oynamamışım bilinmeyen Brawler. İsmini yazmamışsın ama sana buradan selamlar. Ve bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Evet, Hello Neighbor'ın yeni bir modundaydık. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bayağı uzun sürdü çünkü çok karmaşıktı. Gördüğünüz gibi modu yapan kişi eşyaları anahtar yapmış ama bir şekilde çözdük sonunda modu. İnşallah siz de videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Herkese iyi oyunlar, iyi seyirler, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.